Tabii ki Mansur Yavaş'ı. Baksana faaliyetlerine ne güzel iş yapıyor. Evet. Uluslar'ın ilk defa bu yeniliyor. Başkan yer verdi. Yerlerimizi yapıyor, geri geçeceğiz yani. Mansur Başkan'a sonsuz.
Seçimler yine Yavaş götürecek. Destekleyeceğiz inşallah.
Osman Gökçek bir kere aday değil.
Adaylığı en güçlü isim abi AK Parti'de.
Yani ben AK Parti ilçe teşkilatındayım. Evet. Aday değil.
Kim aday abi AK Parti'de?
AK Parti'deki adayı Cumhurbaşkanı'nın önünde 3 tane isim var. Bir Turgut Altınok, 2 Murat Köse, 3 de Hakan Han Özcan'ın kendisi olmak istiyor.
Evet.
Osman Gökçek kesinlikle değil.
Evet.
Ha Mansur Yavaş'a da benden oy çıkmaz. Mansur Yavaş hariç hani diyorlardı ya Melih Gökçek hariç kimin karşısında oy olursa ona veririz. Ona da verdik.
Aha.
Şimdi biz diyoruz ki Mansur Yavaş'ın karşısında kim varsa ona oy verecek. Osman Gökçek toy kardeş daha.
Evet.
Benden küçük. Osman Gökçek yakışmaz da ters de teper.
Evet.
Yani oy oranı ters teper. Anladın mı?
Evet.
Çünkü bu işlerde ne kadar iyi olursan, o örnek Tayyip Erdoğan bana göre bir dünya lideri. Ama şimdi Bilal Erdoğan'ı koyarsan padişahtan saltanata, saltanattan ona mı geçti diye oy kaybeder. Belki Bilal Erdoğan ondan daha iyi olacak veya ya da Osman Gökçek. Ama ters teper. Onun için Mansur Yavaş'a benden oy yok. Mansur Yavaş hiçbir şey yapmadı. Hani metro yapacaktı? Hani Ankara'nın bütçesi kendine yeterdi?
Evet.
Hani Ankara'nın suyu kendine yeterdi? Allah'ın yağdırdığı sudan para mı alacaktım diyor. Ne oldu? Yemedin mi? Öyle belediye yönetmek kolay değil. Bak ne diyorum? Gökçe'ye çok iyi demiyorum. Ama bol keseden atma kardeşim. Yok böyleydi, şöyleydi, böyleydi. Bu boncukların çoğu da CHP'li, bana pis pis bakıyorlar kardeş.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Kimse boncuk değil, kimse de bakmıyor. CHP'sinin de şeyinin de ben ne yapacağım la?
Bir Melih Gökçek vardı, o gitti, ben kaldım.
Evet.
Ya Mansur Yavaş'ı bu saatten sonra hiç kimse düşüremez abi.
Memnun mu abi esnaf?
Ya iş yapmadı ama memnun. Yani iş yapmıyor. Ha iş yönden zayıf, sınıfta kalmış.
Evet.
Yani 5 sene Ankara için ne yaptı? Ama sorsan herkes memnun. Ben de memnunum.
Eyvallah.
Yani iş bakımından yok abi, yok. İcatı yok.
Tamam.
Mansur.
Osman Gökçek mi Mansur Yavaş mı?
Şimdi Mansur Yavaş, Melih Gökçek.
Osman Gökçek.
Osman Gökçek. Arada 2000 ışık yılı fark var yani. Şimdi Mansur Yavaş dediğin adam artık günahıyla, sevabıyla pili bitmiş. Benim gibi zavallı, yaşlı birisi. Ama Osman Gökçek dediğin çocuk enerjik, pırıl pırıl, Anadolu sevdalısı, vatanını, milletini seven, inançlı, harika bir delikanlı. Ben gelecekte o insanın inşallah bu ülkeye Cumhurbaşkanı olmasını temenni ederim.
Şu an için Osman Gökçek.
Tabii şu an Osman Gökçek'le Mansur'u yan yana koyamazsınız.
Melih Gökçek asaletli bir çocuk yani. Osman Gökçek asaleti olan bir çocuk yani. Delikanlı, harbi, böyle hiç kıvırmadan konuşan. Ama öbürü çanak anten gibi ne tarafa döndersen o yana yayın yapıyorlar. O itibarla siz de böyle güzel programlar yaptığınız için tebrik ediyorum. Allah yolunuz bahtınızı açık etsin. Hayırlı günler diliyorum.
Abi Mansur Yavaş mı Osman Gökçek mi?
Abi ben geç kaldım.
Mansur Yavaş tabii ya. Başka var mı? Ben ya kardeş ben göster.
Kim abi?
Mansur Yavaş ya.
Osman Gökçek. Daha iyi görüyorum da ondan.
Mansur'u görmüyor musun?
İşini yapan Mansur.
Vallahi bilmiyorum ki kızım. Hangisi hayırlıysa olsun.
Sizce hangisi hayırlı? Mansur mu Osman mı? Mansur Yavaş, Osman Gökçek.
Bilmiyorum oğlum.
Mansur Yavaş mı Osman Gökçek?
Osman Gökçek kimden?
Melih Gökçek'in oğlu. AK Parti. AK Parti.
AK Parti.
Neden AK Parti?
Onu tercih ediyorum.
Beğeniyorsun. Teşekkür ederim.
Vallahi Mansur Yavaş. Neden? Neden? Her şeye bak, balığa heveslendim, alıp para yok ki alayım yiyeyim.
O yüzden.
Düzen kalmamış ki.
Mansur Yavaş.
Neden? Nedeni var mıdır?
Bu şeyleri güzel. Yani çok iyi çalışma şeyleri.
Memnunuz.
Memnunuk.
O yüzden.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Efendim?
Mansur Yavaş mı Osman Gökçek mi?
Mansur Yavaş. Osman Gökçek'i ben bilirim. Beyaz TV var. Sen kimsin la Beyaz TV? Sen belediye başkanının oğlusun. Beyaz TV koskoca İstanbul yolunda çalıştın sen. İstanbul yolunda sen kimsin lan? Nereden kazandın? Sen kimsin la? Ben 44 yaşındayım. Ben yıllarca çalıştım. Bir tane daire olmuş <coughs> LATVK'da 10 trilyon. Sen kimsin de bina diktin la oraya? Kuzey kenti. Bu Ankara'da trilyon olmuş, trilyon. Bir ev trilyon. 10 trilyon. Mansur Yavaş mı, Osman Gökçek mi? Osman Gökçek de vurdu vurdu geçti. Mansur Yavaş da inşallah yapacak.
Teşekkür ederim. Mansur Yavaş mı Osman Gökçek?
Mansur Yavaş. Mansur Yavaş nedeni bundan önceki belediye başkanımız Gökçek sağ olsun kendisini doyurduğu kadar
25 sene belediye başkanlığı yaptı.
He, kendini doyurduğu kadar bütün sülalesini de doyurdu. Ha, Anka Park.
Üzerine de bir şey yok.
Gördük dinozorlar. Ne oldu? Dünyanın trilyonları yatırıldı orada. Hiçbir elimize bir şey geçmedi. Halen daha devam ediyor. Ha şimdi yerine kraliyet ailesinden Osman Gökçek'e getiriyor. Anasına bak, danasına bak demişler. Babasına bak, oğluna bak. Ha Mansur Yavaş ne söz verdi? Dedi ki hangi partiden dedi belediye başkanlığında zamanında işçi alındıysa çıkarmayacağım dedi. Kendisi ailesinden koymadığı gibi AKP zamanında giren şahidim yani kendi içimden çıkarmadı işçi. Artı sözünü tuttu bir. Ha şimdi olduğu gibi Anka Parkımızı aldık. Ona da el atacak. Ve altında halen daha belediyeye ait makam aracı geziyor. Gökçek geziyor. İnşallah onu da halledecek ve sözünde durdu. Başa geldiğinden beri de halen daha çalışıyor. Çalışıyor ve halen daha yapacak inanıyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkür ederim. Son cümleyi alayım. Vatandaşa anket yapıyoruz çünkü.
Anketini yap. Melih Gökçek bitmiştir benim için.
Vallahi ne diyeyim? Mansur Yavaş diyeceğiz ama.
Evet ama.
Gönülde Osman Gökçek'ten yana.
Gönülde Osman'dan yana ama Mansur'a vereceğim.
Ama Mansur'a Evet.
AK Partiliyiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş mı Osman Gökçek mi?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, Osman Gökçek.
Bilmiyorum.
Ankaralısınız.
Yani Mansur Yavaş.
Neden?
Memnunuz hani.
Devam diyorsunuz.
Yani devam.
Mansur Yavaş. Hemşerim. Mansur Yavaş mı Osman Gökçek mi?
Mansur Yavaş.
Nedeni var mıdır?
İyi.
Sağ olun. Mansur Yavaş mı Osman Gökçek mi? Son soruyu size sorayım.
Osman Gökçek asla da öbürünü bilmem.
Mansur Yavaş mı Osman Gökçek mi? Son soruyu size soralım.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Nedeni var mı? Var mı?
Hayır.
Yok. Onun daha iyi.
Ama Mansur Yavaş. Evet.
Evet, daha iyi yönetici var. Nedensiz. Diğerlerinin yöneteceğini düşünemiyoruz.